Telefonum şarjda her an, her an patlayabilir. Çok korkuyorum. Şimdi bazı kişileri bekleyeceğiz. Gant kutinim. De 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 de. De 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 de. Dipu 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 dipu. Biri geldi mi? Ah be. <gasps> Hayır. Selam. Bir kişi var. Ah be. Reklam. Bugün Larry ve Lawrie'nin <laughs> yani Larry'nin şeyini, pinlerini yapacağız. Yani bir kişi var. Chat'e yazabilir mi acaba? Ufaktan başlıyorum. Abo. <laughs> Demin YouTube arayüzü benim gözüktü. Ay hoş geldin Selim. Şimdi ufaktan bir başlayayım diyorum. Çünkü neden olmasın. Evet. Şöyle.
Sen de hoş geldin. Sen zaten hep her canlı yayındasın. Bugün müzik yok ve bugünkü canlı yayın kısa olacak. Çünkü neden olmasın? Şarjım bitiyor. Şimdi bir dakika. Yes. Devam ediyoruz kostüme. Yani kostüme değil de pinlerine devam ediyoruz. Şöyle. Bu arada pinlerin bazı, mesela sinirli pin var ya, onu aynısını yapmayacağım. Daha değişini yapacağım. Çünkü neden olmasın? İlla bence aynısını yapmak gerekmiyor. Bugün yayın açmayacaktım ama canım istedi. Çünkü neden olmasın? Niye aldım? Çünkü bu canlı yayında bazı kişilerin kostümlerini inceleyeceğiz. O yüzden. Güzel gidiyor. Spike yarışmasına katılın, tamam mı? Çünkü ilk yarışmam. Acaba nasıl kostümler geldi? Zaten çoğuna baktım ama neyse.
Bakalım şöyle. Şöyle, şöyle. Hayat nasıl geçiyor? MG bunlar kim? Bakalım. Benim de biraz kötü geçiyor. Benim hayatım biraz kötü geçiyor. Çünkü hem kanalıma, evet, hem kanalıma bakmaya çalışıyorum. Hem kuşlar, yani benim kuşlarım var. Kuşlarımla ilgilenemiyorum kanal yüzünden. Yani çok kötü bir dönem şu anda. Ah be. Şuradaki rengi alacağız. İlgileniyorum ama çok ilgilenemiyorum işte. <laughs> Evet. Daha önemli. O yüzden bu canlı yayın kısa olacak. Slay. Şöyle. 3000 bitecek. Sonra canlı yayın bitecek. Evet. Ama merak etmeyin yani ilgilenmiyorum derken suyunu yemini falan veriyorum. <laughs> Acaba DMC bugün video atacak mı? Veya canlı yayın. Aa! Dünkü canlı... Aha şarj bitiyor. Aha. Bittik.
Şarja takamam çünkü error veriyor. <laughs> Ne biçim bir telefonum var ya. Üf. Ağlayacağım. Çok kötü oluyor. Dünkü canlı yayındaki iki kişi gelsin. Sonra daha çok hasta olacak canlı yayın. Canlı yayın nasıl <laughs> hasta olabilir? Yes, yes, yes. Glay. Şey yapacağım. Şu gözünü hep kırmızı yapacağım. Pin yapmayı hiç sevmiyorum ama yapacağım. Çünkü neden olmasın. Şöyle hızlı hızlı yapalım. Soru sormaca. Soru sormuyorlar ki. Soru sormuyorlar. Sıkıntı o işte gelenler. He. Ne oldu? Kız Selim ne oldu? Kara melek Edgar çok nadir. O zaman bana atarsın. Şu anda canlı yayında inceleriz. At o zaman bana inceleyelim. Haydi bismillah. Dur bir dakika. <laughs> Selim. Zaten oyunda Kara Melek Edgar var. Ağlayacağım ya.
Coca-Cola'nın içine Mentos kursak nasıl olur? Nasıl yani? Allah bilir. Neden böyle bir soru var? Neden böyle bir soru soruyorsunuz? Ağlayacağım ya. Tamam, söyle pinimize de. Renkli inceleyebilir misin? Aha geldi. Geldi tamam. Bir dakika. Ay nefret ediyorum. Ağlayacağım ya. <clears throat> Selim bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Sağ solu belli olmayan bir çocuk. Aa. Güzel gidiyor. Ha. Şimdi sonuç yapalım. Şöyle. Güzel oluyor. Ve şivem değişti. Ah, şarjım 3. Hayır. Maalesef şarjım 2 olduğunda canlıyı kapatmak zorundayım. Seninkine bakarım ama hangisine?
Hangisine bakayım? Hızlı olmam lazım. Hayır, şarjı 2 olmak üzere. Koş kız koş. Hadi hadi. Bari 2 olana kadar şu pini bitirelim. Ağlayacağım ya. İlk pin bitti sayılır. Bir dakika. Ninja. Spike'dan mı bahsediyorsun? Ama maalesef gösteremem. Ya çünkü yani puan verecekler ya. O yüzden. Puan verecek. Yarışma günü puan verecekler. Şimdi gösterirsem olmaz. Şimdi şuna geçelim. Şu pine. Şarjım maalesef ki 2. Bu yayını şu anda kapatmak zorundayım. Biliyorum çok kısa bir yayın oldu. Ama maalesef ki kapatmak zorundayım. Hepinize görüşürüz. Çünkü şarjım bitiyor.